Merhabalar, ee, benim ismim Zeynep, ee, Zeynep Kılıç. Ee, aşağı yukarı on küsur yıldır çocuk hakları alanında çalışıyorum. Ee, ve genel olarak da son e, böyle dört beş yılı çocuk katılımına odaklanarak geçirmeye çalışıyorum. Ee, Tarlabaşı Toplum Merkezi ile ilişkim de aslında biraz gönüllülükle başlayıp ondan sonra daha çok e, yönetim kurulu e, üyeliğiyle gitti. Bir önceki dönemde yönetim kurulu üyesiydim. Şimdi de hala gönüllü olarak destek vermeyi sürdürüyorum Tarlabaşı'na. Ee, şeyden başlayayım aslında, Tarlabaşı niye benim için önemli bir kuruluş, belki oradan başlamak iyi olabilir. Ee, Tarlabaşı yıllardır aslında dezavantajlı konumda olan çocukların daha iyi yaşam koşullarına kavuşabilmeleri için çaba harcıyor. Ee, ve bunu yapan nadir kurumlardan bir tanesi. Nadir olmasının temel nedenlerinden bir tanesi de aslında bütün çalışma e, alanının merkezine ya da zeminine çocuk katılımını koyması. Önce çocuk katılımının ne olduğunu biraz e, anlatmakla başlamak istiyorum. E, çocuk katılımı basitçe çocukların kendi yaşamlarına dair alınan kararlarda söz sahibi olması demek. E, bu anlamıyla katılımdan farklı değil, yani yetişkinler için de katılım aynı şey aslında. Her bireyin, her kişinin kendi hayatına dair kararlarda söz sahibi olması, e, ihtiyaç duyduğu şeyleri ifade edebilmesi ve yapılan değişimlerin, dönüşümlerin buna uygun, bu ihtiyaçlara uygun biçimde olabilmesi en temel şey, e, varlık hali diyeyim ve en temel haklardan bir tanesi. E, ve çocuklar söz konusu olduğu zaman da aslında en çok ihlal edilen haklardan bir tanesi maalesef. E, çünkü aslında çocukların kendi hayatlarına dair karar alabilme kapasitelerinin yeterli olmadığını düşünüyor yetişkinler. Çocuklara sorduğumuz zaman aslında bunun tam tersine, e, tam tersini ifade ettiklerini ya da ona yönelik işaretlerde bulunduklarını görmek çok mümkün. Ama yetişkinlerin ikna olması da hiç o kadar kolay olmuyor. E, biraz da belki biraz açıklamak lazım, yani kararlara katılmak, kendi hayatına dair kararlara katılmak ne demek diye. Aslında en basit şeyden, e, o gün ne giyeceğinden başlayarak e, ya da daha belki önemli, hayati önem taşıyan kararlara kadar, hangi okula gideceği mesela e, ya da aslında m, politik olarak verilen kararlarda ne, ne tür görüşlere sahip olduğu çocukların hepsi katılımın bir parçası olarak ortaya çıkıyor. E, Bu anlamda baktığımız zaman aslında çocuk katılımının hem aslında bir e, Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden kaynaklanan bir hak olduğunu ama aynı zamanda da hayata geçmesi için e, çeşitli araçların ve alanın ve ortamın gerekli olduğu bir e, süreç olduğunu söylemek mümkün. E, hak olarak baktığımız zaman çocuk katılımına e, bin dokuz yüz seksen dokuz tarihli Çocuk Haklarına Dair Sözleşmenin en temel ilkelerinden bir tanesi olduğunu görüyoruz. Ve aslında bu anlamıyla çok yeni, çünkü bin dokuz yüz seksen dokuzdan önceki sözleşmeler e, her ne kadar çocuğu birey olarak görseler de bu anlamda bir tanımlama yapmamışlardı ve çocukların kararlara katılımının gerekli olduğunun altını çizmemişlerdi. seksen dokuz Sözleşmesi'nin bunu yapmış olması çok önemli. Ee, ve burada da, burasıyla da kalmıyor aslında, e, genel yorumlarla, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni açıklayan genel yorumlarla çocuk katılımının nasıl hayata geçebileceğine dair de haritayı çiziyor, yolu, yöntemi belirliyor aslında sözleşme ve sözleşmenin hayata geçmesinden sorumlu Çocuk Hakları Komitesi, Birleşmiş Milletler'e bağlı olan. Dolayısıyla aslında çocuk haklarını nasıl gerçek, pardon, çocuk katılımını nasıl gerçekleştirebileceğimize dair bir şey var elimizde. Kılavuz diyebilirim belki. Ama yine de o kılavuzun kendisi epey soyut kalıyor. Çünkü ilkesel olan bazı şeyleri hayata geçirmek o kadar da kolay değil. Ee, ve bu ilkeselliğin, ilkesel e, kuralların hayata geçmesinin önündeki en temel engelse aslında biraz önce bahsettiğim yine yetişkin algısı. Ee, sözleşme maddesine baktığımız zaman birazcık bu yetişkin algısına dair de bir şey söylüyor. Aslında sözleşmede çocukların olgunluk düzeyine göre e, katılımları gerçekleşir, katılımlarına alan açılması gerekir diyor ama e, yorumdan anladığımız aslında bu olgunluk e, hikayesinin çocuğun olgunluğuyla ilgili değil, çocuğun olgunluğuna bağlı olarak yetişkinin onu anlaması ve ona ihtiyaç duyduğu araçları, alanları açmasıyla ilgili bir şey. Burası çok kritik gerçekten. E, Çünkü özellikle küçük yaş çocukları söz konusu olduğu zaman e, nasıl anlayacak, nereden akıl yürütecek, karar veremez ki gibi birçok e, engel koyuyor yetişkinler kendi algılarıyla işin önüne. E, tam da aslında o araçları çocuk dostu hale getirmek, ortamları çocukların güvende, rahat, kendilerini ifade edebilecekleri e, bir e, mekanizmalar silsilesiyle desteklemek, e, bütün çocukların katılımının önündeki engelleri kaldırabilecek bir e, yol açıyor bize. Bu anlamda baktığımız zaman da e, yani çocuk katılımı anca X yaştan sonraki çocuklar için mümkündür gibi bir algıyı ortadan kaldırıyor. En küçük yaştan itibaren, ki sıfır diyebiliriz buna belki, çocuklar aslında kendi hayatlarına dair ihtiyaçlarını ifade ediyorlar. Farklı araçlarla belki. E, bebekken bu ağlamak ya da gülmek olabilir. Biraz daha büyüdüğü zaman belki çocukların yaptığı resimler olabilir. Ee, ve yaş aldıkça aslında yetişkinlerin daha alışık olduğu söz aracılığıyla kendilerini ifade etmek olabilir. Ee, dolayısıyla Yetişkinlerin kendi zihinlerini birazcık esnetip e, çocukların bir birey olduğunu ve kendileri hakkında e, fikre sahip olan ilk bireyler olduklarını e, biliyor olmak ve buna göre dayanı, e, hareket ediyor olmak, buna göre e, bir e, çaba harcıyor olmak e, önemli bir şey diye düşünüyorum. E, çocuk hakları, çocuk katılımının önündeki engelleri aşacak önemli bir durum diye düşünüyorum. E, Bu aslında şeye de bağlıyor bir yandan. Yani hani hak olarak tanımladığımız şeyin birçok hak için bu geçerli aslında. Bütün hakların hayata geçmesi bir süreç istiyor. Ama katılım için özellikle önemli e, bu süreci gözetebiliyor olmak ve katılımın aslında bir hedef değil de yolda ortaya çıkan bir şey olduğunu biliyor olmak. Yani anlık olarak değişebilir bu, çocuklara göre zaten değişir. Yani bir çocukla gerçekleştirdiğiniz bir katılım düzeyini bir diğer çocukla gerçekleştirmeniz mümkün olmayabilir. Bununla birlikte her an bunu önemsiyor olmak ve her tür yetişkin çocuk ilişkisinde bunun gözetilmesi, buraya alan açılması aslında katılımın belki bütünlüklü olarak ortaya çıkabilmesi için en kritik şeylerden bir tanesi. Özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Bir yetişkinin ister daha özel ilişkide olduğu bir çocuk olsun, mesela ebeveyn olsun ya da öğretmen olsun, ya da aslında Tarlabaşı'nda olduğu gibi bir grup çocukla çeşitli çalışmalar yapan gönüllüler ya da sivil alan çalışanları olsun. Ee, önemli olarak önlerine koymaları gereken şeyin karşısındaki insanın varlığına saygı göstermek ve o varlığın açığa çıkabilmesi için onu desteklemek olduğunu düşünüyorum ben. <clears throat> Dediğim gibi bunun çeşitli araçları mümkün olabilir. O yüzden bir formül vermek hiçbir zaman mümkün değil. E, formülü sağlayan şey, belki formül demek mümkün değil ama bir yol gösterici olan şey katılımın ilkeleri aslında. Bu demin bahsettiğim Ee, Çocuk Hakları Komitesi'nin genel yorumunda, on iki numaralı genel yorumdur bu arada, ilgilenenlerin bulup okumasında çok yarar olduğunu düşünüyorum. Çok zihin açıcı bir belge, on ikinci genel yorum. O yorumda aslında temel olarak dokuz tane ilkeden bahsediyor. Bu ilkelerin hepsini göz önünde bulundurduğumuz noktada e, herhangi bir eylemde işbirliği içinde olduğumuzda çocukları, bu çocuklarla bu dokuz ilkeyi göz önünde bulundurduğumuzda aslında çocukların katılımı için ihtiyaç duydukları alanı tutma becerisine sahip olmuş oluyoruz. E, katılımla ilgili olan en önemli şeylerden bir tanesi aslında yine bir çeşit engel belki, yetişkinlerin çocuklara karşı korumacı bakışı. Sanki koruma katılımın aksiymiş, zıddıymış gibi görünüyor ya da şöyle ifade etmek mümkün. Çocukları korumak için katılımlarını birazcık engellemeliyiz, durdurmalıyız. Katılıma çok alan açarsak aslında onları riske atarız, tehlikeye atarız gibi bir e, algı da olabiliyor zaman zaman. Koruma ve katılım arasındaki ilişkinin kendisi çok kritik. Çünkü aslında yetişkinler birinci sorumluluklarının çocukları korumak olduğunu düşünüyorlar ki bu doğru elbette. Yani şöyle bir yerden baktığımızda e, yetişkinlerin düzenlediği, kurallarını koyduğu, şeklini, şemalini belirlediği bir dünyada yaşıyoruz ve çocuklar bu dünyaya geliyorlar ve temel olarak yapmaya çalıştıkları şey uyum sağlamak oluyor. Ee, aslında çocuk hakları açısından baktığımız zaman bu gerçekten e, hakları bölen, bütünlüklü olarak ortaya çıkmasını engelleyen bir şey. Çünkü çocuğun korunmasının en temel e, unsurlarından bir tanesi çocuğun kendi gücünü eline alıp kendini koruyabilme kapasitesine sahip olması. Bunun da yolu katılımdan geçiyor. Eğer bir çocuk kendinin farkında olmaz, ihtiyaçlarının farkında olmaz, bunu ifade edecek alan bulamazsa, e, o an değilse de başka bir anda, yetişkinin yanında olmadığı bir anda aslında risklere ve her tür ihlale, istismara çok daha açık bir hale gelebiliyor. Dolayısıyla çocuğun kendini bilmesi, kendini tanıması ve bunu ifade etmesi ve bu ifadenin yetişkinler tarafından önemli ciddiye alınması, dikkate alınması, düzenlemelerin bu ihtiyaçlara, çocukların kendilerini görmek istedikleri, yaşamak istedikleri alanlara göre yapılması katılımın en önemli unsuru ve aslında bir e, gereklilik, zorunluluk. Yani hani katılımı sonra yaparız, aslında çocuk haklarının, haklarının ihlaline yönelik bir ortam ortaya çıkarabilme potansiyeli taşıyor. Bütün yetişkinlerin önceliklendirmesi gereken, koruma kadar önemsemesi ve önceliklendirmesi gereken bir hak e, alanı olduğunu düşünüyorum katılımın, çocuk katılımının. E, buradan aslında e, Tarlabaşı için niye önemli çocuk katılımına gelebiliriz. Tam da bu söylediğim nedenle önemli. Aslında demin dediğim gibi dezavantajlı bir çocuk grubuyla çalışıyor Tarlabaşı Toplum Merkezi ve aslında bu çocuklar bildiğimiz gibi istismara, ihmale, hak ihlaline çok daha açık pozisyondalar her zaman. Tarlabaşı'nın çocukların katılımını desteklemesi onların sadece Tarlabaşı'yla yaptığı çalışmalarda değil aslında hayata katılımları ile ilgili güçlenmelerine destek oluyor ve bu nedenle de çok büyük önem taşıyor. Ee, bu arada başka türlü olması da mümkün olmazdı zaten. Tarlabaşı Toplum Merkezi hak temelli çalışan bir örgüt ve çocuk haklarına bağlı olarak çalışan bir örgütün zaten e, önceliklendirmesi gereken temel bir şey. E, çocuk katılımı. Aynı diğer ilkeler gibi ayrımcılığa imkan vermemek gibi, korumalarını sağlamak gibi ve öncelikli yararlarını gözetmek gibi. Ee, neler yapıyor Tarlabaşı çocuk haklarını, çocuk katılımını gözetmek için? Belki biraz ona bakmak da mümkün. Ee, bir kere aslında şeyi deminden beri söylüyorum, yetişkin algısı. Ee, bu algıyı dönüştürmek için çeşitli çalışmalar yapıyor Tarlabaşı. Gönüllüleriyle çalışıyor, çalışanlarını destekliyor. Dolayısıyla ulaşmaya çalıştığı yer şöyle bir şey. Aslında Tarlabaşı'nın çatısı altında olan bütün yetişkinlerin çocukların güçsüz değil, tam tersine kendi hayatlarının öznesi ve dönüştürücüsü olduğunu bilmek ve buna göre davranmak. Dolayısıyla katılımlarına alan açmak. Buradan hareketle aslında Tarlabaşı'ndaki bütün çocuklara kendilerini ifade etme alanı açmak en temel hedeflerden bir tanesi. Bu nasıl olabilir? Bunun da çeşitli araçlarını geliştirmeye çalışıyor Tarlabaşı.
on küsur yıllık geçmişinde aslında burada bir süreç olduğunu ve ilerleme olduğunu görmek mümkün tarihine baktığımız zaman. E, birebir ilişkiden başlayan bir şey bu. Demin söylediğim gibi aslında çocuğa saygı göstermek ama onunla beraber şu çok güçlü biçimde yapılıyor. Çocuklardan geri bildirim almak. Bu genelde unutulan bir şey çocuk katılımında. E, herhangi bir etkinlik yaptığımızda ya da çocuklarla herhangi bir çalışma yürüttüğümüzde bunun ardından çocukların o çalışmaya dair ne düşündüklerini samimiyetle ve güvenle ifade edebilmelerini sağlamak en kritik şeylerden bir tanesi. Çünkü çalışmalar sürecek ve o geri bildirimi almadığımız sürece yaptığımızın doğru olduğunu düşünüyoruz. Aslında belki çocukların başka bir şeyi var, fikri var buna dair. Bunun da çeşitli araçları var. Aslında teknik olarak çeşitli e, hakikaten materyallerle bunu yapmak mümkün. Sözel olarak devam eden şeyi e, çalışmaları rutine geçirmek, çeşitli tablolarla aslında çocukların sorulmadığı anda da geri bildirim vermelerini sağlayacak alanlar açmak, e, çocuklarla düzenli görüşmeler yapacak çeşitli e, gönüllülerin ya da çalışanların olması gibi gibi çeşitli araçlarla burayı bir e, düzene bağlamak mümkün. Çünkü aslında bu açıdan düzen çok önemli. E, öne, özellikle unutulmaması, geride kalmaması için geri bildirim almak için çeşitli düzenler kurmak, rutinler kurmak önemli ve Tarlabaşı bunu yapıyor. E, bunu yaparken aynı zamanda çocuk güvenliğini destekleyecek bir çalışma da yürütüyor son zamanlarda. Çocuk güvenliği çocukların kendi oldukları alanda, çalıştıkları, yaşadıkları alanda güvende olmaları ve katılımlarının sağlanmasıyla ortaya çıkan bir yeni bir kavram aslında hayatımızdaki. Ve bunun en temel örneklerinden bir tanesi Tarlabaşı için yaşadığımız bir alanı, mekanın, merkezin içindeki bir alanı çocuk dostu bir alan haline getirmek ve çocukların orayı rahatça kullanımını açmak. Bunu da çocuklarla beraber yapmak. Gene aynı şeye geri döneceğim. Aslında bir yetişkinin ya da bir yetişkin grubunun oturup ha şöyle bir şey koyarsak aslında çocuklar için iyi olur demesinden çok daha etkili ve aynı zamanda tabii ki çocuk katılımına daha uygun olan şey o mekanı çocuklarla beraber tasarlamak. Buna benzer pek çok örneği var Tarlabaşı'nın geçmişinde ve bu aslında çocuk katılımının hayata geçmesini sağlıyor. Bir temel önemli örnekte Parlayan Çocuklar elbette. Çok özel bir örnek Parlayan Çocuklar ve çok uzun süredir devam eden bir dergi, bir çocuk grubunun çıkardığı, süreç içinde başka yeni çocukların girdiği, yaşı büyüyenlerin ayrıldığı ama sistemin ve düzenin devam ettiği bir şey. Ve çeşitli temalar üzerinde çalışarak çocuklar sadece kendilerinin değil belki Tarlabaşı'ndaki diğer çocukların da görüşlerini alarak çocukların kendilerini ifade etmelerine alan açan bir e, örnek, önemli bir örnek. Ee, özellikle çok uzun sürmesi de önemli bir örnek. Çünkü çocuk katılımının en temel zorluklarından bir tanesi Bu süreç dediğimiz şeyin çocuklar büyüdükçe kesiliyor ya da işte oraya önem veren yetişkin ayrıldıkça kesiliyor olması. Dolayısıyla e, Tarlabaşı'nın özellikle Parlayan Çocuklar ekibinin ve o çalışmanın çocuk katılımının en önemli örneklerinden, Türkiye'deki en önemli örneklerinden biri olduğunu düşünüyorum ve inanılmaz da bir deneyim katıyor tabii. Hem çalışanlara, hem çocuklara, hem gönüllülere, hem aslında alanda çalışan bizlere, uzman diyebileceğimiz insanlara belki önemli bir geri bildirim ve deneyim katıyor. Şöyle bir özet yapabilirim belki önemli noktaların altını çizmek açısından. Bir kere katılımın ne olduğunu bilmek bizim için çok önemli ve hani biraz onu anlatmaya çalıştım. Ee, ve katılımın önündeki en temel engellerden bir tanesinin yetişkinlerin algısı olduğunu farkına varmak bana göre çok önemli. Çünkü kendi farkındalığımızı dönüştürme gücü de bizde. Onu yaptığımız zaman çocukların alanı çok genişliyor. E, ardından aslında Tarlabaşı'nın bu alanda neler yaptığını, Tarlabaşı için çocuk katılımının niye önemli olduğunu ve niye vazgeçilmez olduğunu anlatmaya çalıştım. E, Tarlabaşı'nın varlık nedeni bu. Çocukların kendi güçlerini ele alarak, ellerine alarak kendi hayatlarını dönüştürme potansiyellerini ortaya çıkarmak ve uzun yıllardır da bunu yapıyor. Bunu yapmaya da devam ediyor. Belki bir önemli şey, hah biz yaptık burada diye durmuyor ve e, arayışı sürdürüyor, çabayı sürdürüyor ki bu da zaten e, başka türlüsü olmazdı <laughs> diyebileceğim bir şey. E, dolayısıyla yol, bu bir süreç, çocuk katılımını gerçekleştirmek ve Tarlabaşı çok sağlam adımlarla yürüyor bu yolda. Ben de bunun bir parçası olmaktan çok mutluyum.